3. suresi 200 ayet-i kerimeden meydana gelen Peygamber Aleyhisselam'a Medine döneminde indirilen Ali İmran suresi. İnşallah bu surenin 30. ayet-i kerimesini ben okumaya, siz de dinlemeye çalışın. Benim okumaya, sizin dinlemeye çalışacağınız ayetlere göre inanıp düşünüp yaşamayı Rabbimiz hepimize nasip etsin. Başlamadan önce bir şey söyleyeyim. Belki içinizde görenler olmuştur, bu sosyal medyada şey yapıyor ya. Dünyanın diyor en kısa okunan hutbesi diyor. Dünyanın şimdiye kadar en kısa okunan hutbesiymiş. Nerede okunmuş? Gazze'de. Cuma günü çıkmış benim gibi. Zaten cami mami yok, hepsi yıkıldı biliyorsunuz. Ve Müslümanların camileri yıkılırken dünyada Müslüman olduğunu söyleyen hiç haberi bile yok. Paradan başka bir şey düşünmüyor insanlar. Hutbeye çıkmış imam. Demiş ki karşıdakilere, ben açım demiş. Siz de açsınız. Çok fazla şeye gerek yok, hadi namaz kılıp dağılalım demiş. Aslında benim de çok fazla bir şey söylememe gerek var mı? Şöyle diyeceğim, ben tokum, siz de toksunuz. Kardeşleriniz de orada aç, hadi dağılın diyeyim değil mi? Bundan daha ağır bir söz olur mu? Aslında bu bizim yerin dibine geçilmesi lazım değil mi? Müthiş bir şey değil mi? Rabbimiz inşallah kıyamet günü o Müslümanların Allah'a şikayet ettiği Müslümanlardan kılmaz bizi Rabbimiz. Bizi şikayet ederlerse ne diyeceğiz? Ya Rabbi biz açtık. Kafirler topyekün bir araya gelip bize saldırdılar, öldürdüler, yaktılar, yıktılar. Karılarımıza, kızlarımıza tecavüz ettiler, çocuklarımızı öldürdüler. Bizi aç bıraktılar. Dünyada diğer Müslüman olduğunu söyleyenler bize hiç yardım etmedi. Biz bunlardan kıyamet günü davacıyız derse ne diyeceksiniz? Ne diyeceğiz ben de daha. Bak ben hadi söylüyorum. Başka yapabildiğim bir şey yok. Bir de dua ediyorum, tamam. Bundan daha büyük zillet olur mu? İstediğin kadar zengin ol, hangi makamda olursan ol. Bundan daha büyük zillet olur mu? Tabi anlayan, anlamayan adama ne diyeceksin ya? Karşıdaki duvara söyle, ne anlar? Hiçbir şey anlamaz. Şurada pervane var, dönüp duruyor. Pervaneye söyle bir şey anlar mı? Yevme tecidü küllü nefsin ma amilet min hayrın muhtara. Kıyamet günü olduğu zaman diyor Allah, İnsanlar diyor hayır olarak yaptıklarının hepsini önünde bulacak diyor. Sayfaları çevirecek. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Femen ya'mel miskale zerratin şerran yara. Orada hepsini bulacak. Ona göre yaşayalım. Sayfayı elimize alıp da ana tüh ya ben oraya niye gittim diye pişman olanlardan olmayalım inşallah. Şu sözü ben niye söyledim şu gün şurada? Kaydediliyor ya.
Tersi de var. Hayır olarak yapmışsın. Hepsi orada. Neyse hayır deyince para aklınıza gelmez. Biz de hep kapitalist bir toplumuz ya biz. Hayır deyince aklımıza sadece para geliyor. Allah için yaptığın ne varsa hepsi orada karşına çıkacak. Hepsini bulacaksın diyor Allah. Ve mamilet bin suyun. Kötülük olarak da yaptıkları ne varsa hepsini bulacaksın. Çalmışsın, çırpmışsın, dövmüşsün, sövmüşsün, zulmetmişsin, haksızlık yapmışsın, kandırmışsın, aldatmışsın, hileli mal imal etmişsin, fahiş fiyatla mal satmışsın, yalan söylemişsin, iftira atmışsın, gıybet etmişsin. Aklına ne gelir? Hepsini bulacaksın. Öbür tarafta Allah için ne yaptıysan hepsini bulacaksın. Orada bulacağız hepsini. Rabbimiz utandırmaz. Biri öyle diyor ya, Allah utandırmasın, Allah utandırmasın diye diyor, en sonunda utanmaz olduk diyor. Yalan söylerken utanmıyor adam. Gıybet ederken utanmıyor. Üçkağıtçılık, sahtekarlık yaparken yüzü kızarmıyor. Utanmıyor insan. Öyle değil mi? Öyle demiyor musunuz? Ya adama bak yüzü kızarmadan yalan söylüyor demiyor musunuz? Utanmadan, kızarmadan sahtekarlık yapıyor demiyor musunuz? Utanma diye bir şey kalmadı. Şimdi bir uzatmayayım. Şurası müthiş burada. Bakın. <clears throat> Teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. Yaptığı her şey yazılıyordu ya. Kötülük yapanlar diyor. Orada görünce ne isteyecekmiş? Keşke bu yaptıklarıyla kendisinin arasında çok uzak bir mesafe olsaydı. Yani onu orada görmeseydi, dünyada da yapmasaydı. Yani şöyle gibi düşünün. Faiz mi? Yanından semtine bile bulaşmasaydım keşke. Kumar mı? Aman aman aman. Yalan mı? Asla. Gıybet aman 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 aman. Ölçüde tartıda hile, ticarette sahtekarlık aman aman aman. Diyecekmiş keşke. Keşke kötülüklerle benim aramda dağlar kadar mesafe olsaydı diye. Ne zaman söylüyor bunu? Geçmiş olsun. Ne zaman söylüyor? Burada söylüyor. Şurada söylüyor. Şimdi pişman olalım. Varsa kötü bir hayatımız, Allah'ın istemediği şeytani bir hayatımız veya varsa iyi hayatımız daha iyi olsun inşallah. Allah için yaşamaya çalışan, günahlardan kendimizi korumaya çalışıyorsak daha iyi bir Müslüman olalım. Varsa yaptığımız kötülük veya kötülükler, onu terk etmeye çalışalım. Kıyamet tehlikeli, korkunç. Hazreti Ali Allah ona razı öyle diyor ya. Burada diyor amel var, hesap yok diyor. Orada diyor hesap var, amel yok. Yok.
Var mı orada amel işlemek mümkün mü yani? Orası ne yeri? Hesap yeri, hesap. O günün patronu kim? Kralı kim? Sahibi kim? Meliki kim? Namazda okudunuz biraz önce 4 kere. Maliki yevmiddin. Biraz sonra okuyacağız. Ölmezsek, kıyamet kopmazsa. O gün sözü geçecek olan kim? Kandırabilir misin? Aldatabilir misin? Allah'ın görmediği, bilmediği bir şey var mı? Allah'ın anlamadığı, görmediği, bilmediği bir yer var mı? Hadi ne yapacağız? Eynel mefer diyecekmiş değil mi? Kıyamet suresini ezbere bilen varsa işte 75'imiz. Kaçacak yer arayacakmış. Kaçacak bir yer var mı diyecekmiş. Nereye kaçacağız? İlâ rabbike yevmeyzinil mefar diyor değil mi? Gidecek yer Allah. Kella la vezer. Hayır, gidecek bir yer yok. Nereye gideceğiz? Ve yuhazzirkumullahu nefse. Allah sizi kendisinden sakındırıyor. Çok merhametli ve Rahman ve Rahim olan Allah. Zaten öyle bitecek. Vallahu raufun bil ibad. Niye anlatıyor Allah bunları? Kullarına karşı çok şefkatli ve merhametli. Onun için anlatıyor. İnsanlar onu yanlış anlıyor. Ya o kadar da değil. Allah Rahim, Allah Kerim. İşte Allah Rahim olduğu için, Allah Kerim olduğu için bunu indirmiş. Ondan dolayı anlatıyor bunları. Bizi kandırıyor değil mi şeytan? İnsan şeytanları da. Diyor ya diyor o kadar da değil. Allah büyük, Allah Rahim, Allah Kerim ya diyor. Ya işte Kerim olduğu için, Rahim olduğu için bunları anlatıyor. Bunu niye anlatıyor Allah? Şu söylediğim ayeti niye anlatıyor Allah? Merhametli ya. Merhametli olduğu için anlatıyor. Bak böyle olacak diyor. Dikkat edin diyor. Allahu Teala bu kötülükleri sebebiyle keşke kötülüklerle benim aramda dağlar kadar uzaklık, mesafe olsaydı diyerek rezil rüsvay olup utananlardan eylemesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.